Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı harfli pasta yapacağım. Şöyle önce görmüş olduğunuz ıspanakları ben bu şekilde böyle kıydım. 15-20 tane yaprak, yani yaklaşık 250-200 gram yaprak şey yapacaksınız. Tarttım ben. Böyle doğradım. Yıkadıktan sonra bunları bu şekilde böyle tavanın içine koyuyorum. Üzerine yarım su bardağı sıcak su ekliyorum. Bunu böyle ocakta 1-2 dakika ısıtacağım. Pürüzsüz bir hale gelene kadar blenderdan geçirdim. Bir bardak dolana kadar olacak ıspanak. Eğer bir bardak az olursa içine biraz su ekleyip koyabilirsiniz. Bunu şimdi soğumaya bırakıyoruz. Bunu kenara alalım. Şimdi 4 tane yumurtayı ben daha önce çıkardım dolaptan. Ekliyorum. Oda ısısında olması gerekiyor. Bir su bardağı klasik su bardağına şeker koyuyoruz. Bunu blenderdan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, yarım su bardağı sıvı yağ, soğutmuş olduğumuz ıspanağımızı ekliyoruz. Ben ıspanaklı harfli kek yapacağım. Pasta yapacağım. Yani pastanın kekini ıspanaktan yapacağım. Çünkü daha çok beğeniyorum. Önce bunları bir karıştırıyoruz.
Sonra 2 klasik su bardağı unu elemiştim ben. Onu ekliyorum. Elenmiş 2 su bardağı un. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Blender'ın düşük ayarında çırpıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle iyice bir çırptım. Bunu böyle spatula yardımıyla böyle yağlı kağıt serdiğim borcama bunu böyle ekliyorum. Bunun kıvamı biraz böyle cıvık olacak. Ben de bu harfli pastayı ilk defa deneyeceğim. Eşimin doğum günüydü. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında 35 dakika pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu süslemeye geçeceğiz. Şöyle yaptım. Şimdi bu kekler artmıştı. Bunları ben robottan geçireceğim. Pürüzsüz hale getirip üstüne süslemek için yapacağım.